Uyuma, şehidine sahip çık. Narman, uyuma, şehidine sahip çık. Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Utanın, utanın. Bakın bu da bir ana. Bunun da ciğeri yanıyor. Sessiz kalmayın, kurbanınız olayım ya.
Şehitler ölmez, şehitler ölmez,
Ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler
ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler
ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Geri, bak. Yerine say. Yerlerinize marş, marş.
Batıkan! Batıkan! Uyan ben geldim Batıkan! Batıkan ben geldim! Canın için bir daha gelecekler hayatına Batıkan! Ben geldim Batıkan! Batıkan ben geldim! Batıkan! Batıkan ben geldim Batıkan! Bir on beş ay yaptım, bir on beş ay daha yaparım Batıkan! Kalk! Kalk Batıkan! Kalk Batıkan! Kalk!
Seçtiğimiz vekilleri, nerede bunların çocukları? Sadece bizim sadece sadece bizim buradaki vatandaşlarımız çocuklar şehit olacak. Canımız vatana feda olsun, onda sıkıntı yok ama bu Türk milleti üç dört tane çapulcuyla, şarvarıyla baş edemiyor mu? Nerede bu devlet? Tamam. Eğer diyorsalar, beceremiyorlarsa elimize silah alıp çıkalım dağlara, ne yapalım, bunu mu istiyorlar? Tamam, siyasi çözüm diyorlar diyorlar ama bulsunlar bu siyasi çözümü artık. Yeter yeter, bu kan dinsin artık.
İki, iki şey cümlede ben konuşurum. Ben Gencer Sancak. Bu benim öz yeğenim. Benim dokuz tane çocuğum var. İspir Anadolu Lisesi'ni kazandı, çocuğumu götürdüm yurda. Beni yurda yönlendirirler. Kimi, hangi yurda? Süleyman Efendi, Mahmud Efendi, Hoca Efendi. Bu Akif Ersoy'un yurdu yok mu? Milli Eğitim'in yurdu yok mu? Atatürk'ün yurdu yok mu? İsmet İnönü'nün yurdu yok mu? Biz bunların torunlarıyız. Biz Kara Fatma'nın torunlarıyız. Nene Hatun'un torunlarıyız. Ben sadece Başbakanımdan, Cumhurbaşkanımdan Batıkan'ın elindeki silahı isterim. Kendim de elli dört yaşında. Altı tane de oğlum var. Üç tane de torunum var. Ben oraya kendim ya da gönüllü gitmek isterim. Bunların gücü yetmezse bizim gücümüz, bile gücümüzü ne yeter? Ben çocuğumu getirdim taşımalı onların yurduna kaydettirmedim. Taşımalı kendi gücümden okuttum. Şimdi o çocuğum Giresun Üniversitesi'ni kazandı. Sayın Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Sadece kendinizi düşünmeyin, bizleri de düşünün. Daha yeter. Bu şehit hepimizin şehidi. Bu dava hepimizin davası. Türkiye'nin davası.
Ben tek bir şey istiyorum. Bu devlette beni her gün şehit gelsin. Yeter ki barış yapmayayım desin. sekiz milyar milletvekilinin veya zengin adamın çocuğu on sekiz milyar verip de benim çocuğumun bir trilyonluk değeriyle şehit olmasını istemiyorum. O da askerlik yapsın, ben de askerlik yapayım. Para yokmuş, güç yokmuş. Diyarbakır'da, Mardin'de, Hakkari'de elektrik su ödemiyorlar. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Benim elektrik suyumla onun parasını ödüyorsun. Onun parasını al ya da siktir et, istemiyoruz o vatanı. Siktir etsinler, istemiyorum o vatanı. yetmiş kişiyiz avcılar, hepsimiz savaşa hazırız.
Tamam da bizim içimiz yanıyor bayram. Bak bizim içimiz yanıyor.
Ben eleştirmiyorum, yapsınlar diyorum.
Bu şerefsizler mağaralarda elektrik kullanıyor, biz ödüyoruz parasını bu şerefsizler.
Üstüne gitsinler diyorum.
Atatürk zamanında böyle özerkliği ilan eden şerefsizlere dedi ki Topal Osman'ı yolluyorum.
Üstüne gitsinler, durmasınlar.
Senin özerkliğin tanıyacak.
Gerekirse yüz bin tane daha şehit verelim gitsinler.
Gitti Topal Osman bitirdi onun özerkliğini. Biz niye yapamıyoruz bunu? Bu şerefsizler bizim anamızı ağlatıyor yıllarca ya. Olmaz. Kalkmışıktır hep bileğimizin gücüyle. Bileği, sıkıntı vermiyorum. Bu o ne çocuk, o çocuğu ne şartlarda yetiştirmiş. Biliyor musunuz ne şartlarda yetişti o çocuk?
Kardeşliğimize sahip olalım. Birliğimize, dirliğimize sahip olalım ve inşallah Narman'a yakışır bir şekilde, bize yakışır bir şekilde şehidimizin namazını kılalım ve şehidimizi inşallah ebediyete uğurlayalım. Şehidimize haklarınızı helal eder misiniz? Şehidimize haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim şehadetinizi makbul eylesin. Bizi de şehidimizin şefaatine nail eylesin inşallah. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ya Rabbel Alemin, dini mübin İslam için, vatan için, mukaddes değerler için şehit olmuş kardeşimizi senin rahmetine tevdi eylemek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Şehidimize rahmetinle muamele eyle, makamını cennet eyle. Hasbel beşer dünyadayken işlemiş olduğu seyyiatları varsa affeyle. Eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillah.
Ağlamaları çekmeyin. Ağlamaları çekmeyin bir yere yayınlamayın. Ağlamaları çekmeyin bir yere yayınlamayın.